Ya sonra ben çok kıskanç bir adamım dedi. Ver telefonunu bakacağım dedi. Ben de telefonumu bırakıp çıktım. Nereden bilebilirim böyle bir şey yapacağını abi?
Telefonunda bir tek Baran mı var? Niye başkasını değil de illa onu bulup ayarlamış ha?
E, şey, Cemal telefonuma bakarken o sırada Baran mesaj atmış. Hamile olduğunu duydum, tebrik ederim falan yazmış. Cemal de işte o sırada aramış Baran'ı mesajı görünce. Ya sen neden bana inanmıyorsun abi? Çok sahtekar bir adam, söylüyorum sana bak, Baran'a para teklif etmiş. Ya kendini kurtarmak için herkesi yakar o.
Cemal para teklif ediyor da Baran niye kabul ediyor ha? Adam olsaydı onun olmayan bir çocuğu sırf para için sahiplenmezdi Gülay.
E, babam, babam. Ya e, Baran Gülay'ı hala çok seviyor ya. E, bebek memek lafını da duyunca sen Gülay'la evlenmesine e, razı olursun diye düşündü. Sonra da gözü yemedi herhalde de vazgeçti biliyorsun.
Sebep her ne olursa olsun Seyfi. Bu yalana ortak olup beni kandırmaya çalışıyor. Allah aşkına iş mi bu ya? Ara şunu. Ara. İki çift lafım var zibidi. Ara.
Şey, bana onları anlattıktan sonra telefonu servis dışı olmuş.
E, babam, babam. Ya senden tırsıyor ya. Bence tırsması da çok normal. Çünkü hatırlıyor musun? Bir ara sen ona dedin ki ulan senin üstüne benzin döküp yakacağım dedin. Vallahi o zaman ben de senden tırsmıştım söyleyeyim sana.
Gülay. Bak bu soruyu sana son kez soruyorum. Bu bebek Baran'dan mı?
Ya hayır abi, Cemal'den. Söylüyorum sana bak, benimle evlenmek istemediği için senin aklını karıştırmaya çalışıyor, şüphe düşürmeye çalışıyor.
Tamam. Uzatma. Konu kapandı.
Bak hele bacım ya. Ya tam sırasıydı ya. Niye gerçeği söylemiyorsun Faysal abime ya?
Söyleyecektim Seyfi, söyleyecektim ama bu Cemal'e acayip sinir oldum. Ya resmen Baran'a ulaşmış ya, şaka gibi. Dur ben biraz daha uğraşacağım onunla. Biraz daha dağılsın ailesi. Abimin katiline her şey müstehak. Nasıl olsa ben Faysal abimin gönlünü alırım vakti gelince.
Vallahi Gülay ben artık sana hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Nokta.